Efsaneye göre bu bilezik ancak mezardan çıktıktan sonra kraliçe Rahha'nın esaretinden kurtulabilecek ve özgürlüğe kavuşacak.
Bir kral mezarı olduğunu düşünüyoruz. Yani çok eski bir kurgan olduğunu eminim. Burada 70 sene boyunca kazı yapıp hiçbir şey bulamayan da var. Günübirlik böyle gezmeye gelip şans eseri bulan.
Bileziği oradan aldığımızda 1000 yıllık büyü bozulmadı mı? Kraliçe serbest kalmadı mı?
Abi?
Hocam biz bileziği bıraksak da onlar peşimizi bırakmıyor.
O geliyor.
Onun adı RAHHA. O define cinlerinin atasıdır.